Erzincan Valiliği Haftanın Özeti. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Irak'ın Gara bölgesinde terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 13 vatandaşımız için düzenlenen gıyabi cenaze namazına katıldı. İl Müftüsü Burhan Çakır tarafından kıldırılan gıyabi cenaze namazının ardından tüm şehitlerimiz için dua edildi. Kılınan gıyabi cenaze namazının ardından Valimiz Sayın Mehmet Makas, kardeşlerimizin alçakça ve kalleşçe şehit edilmesini kınayarak şehitlerimizin yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı dileklerinde bulundu. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Erzincan Belediyesi eski Başkanı Yüksel Çakır'ın vefat eden ağabeyi Sebahattin Çakır için taziye ziyaretinde bulundu. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Çakır ailesinin Bahçeli Evler Mahallesi'ndeki taziye evine yapmış olduğu ziyarette Çakır ailesine başsağlığı dileklerini ileterek aileye sabırlar diledi. İlimiz Beşsaray Ortaokulu'nda kurulan ve masrafları hayırseverler tarafından karşılanan FCL sınıfının açılışına Vali Yardımcısı İhsan Ayrancı, İl Milli Eğitim Müdürü Aziz Gün, Şube Müdürü Abdullah Şahin, hayırseverler ve davetliler katıldı. Açılış programının ardından hayırseverlerimiz tarafından öğrencilere çeşitli kırtasiye malzemesi yardımı yapıldı. İlimiz Hayme Ana Anaokulu'nda ise eTwinning Kitapların Dünyasına Yolculuk Projesi'nin tanıtımı yapıldı. Haberin detayları sosyal medya hesaplarımızda. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Merkez Valisi Sayın Mustafa Toprak, Erzincan Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent ve İl Genel Meclis Başkanı Sayın Bekir Yıldız, Erzincan Belediyesi eski Başkanı Sayın Yüksel Çakır'ın vefat eden babası Talat Çakır'ın cenaze namazına katıldılar. Cami Kebir Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Valimiz Sayın Mehmet Makas ve beraberindeki heyet Çakır ailesine taziyede bulunarak sabırlar dilediler. Valimiz Sayın Mehmet Makas, İstanbul Milletvekili Hasan Turan'ın vefat eden yengesi Alime Şişman için taziye ziyaretinde bulundu. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Şişman ailesinin Mimar Sinan Mahallesi'ndeki taziye evine yapmış olduğu ziyarette merhumenin yakınlarına başsağlığı dileklerini ileterek sabırlar diledi. Tunceli Valisi Sayın Mehmet Ali Özkan ve beraberindeki Tunceli Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Atbaş, Tunceli İl Emniyet Müdürü Yılmaz Delen, Tunceli İl Jandarma Alay Komutanı Albay Durmuş Ali Ceylan, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret ettiler. İlk olarak Valilik Şeref Defterini imzalayan Tunceli Valisi Sayın Mehmet Ali Özkan, daha sonra beraberindeki heyetle birlikte valilik makamında Valimiz Sayın Mehmet Makas'la bir süre görüştüler. Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda başta gençlerimiz olmak üzere vatandaşlarımızın Uyuma Projesi hakkında bilgilendirilmesinin önemine dikkat çekilerek projenin ilimizdeki tüm kamu kurum ve kuruluşlarının toplantılarında, eğitimlerinde ve seminerlerinde gündem maddelerinden birisi olması gerektiği, uygulamanın tanıtılması ve kullanımının artırılması yönündeki çalışmaların önemine vurgu yapıldı. Haberin detayları sosyal medya hesaplarımızda.
Milli Savunma ve Milli Eğitim Eski Bakanı Sayın İsmet Yılmaz, Kırıkkale Valisi Sayın Yunus Sezer, Sivas Milletvekili Sayın Mehmet Habib Soluk ve Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı ziyaret ettiler. Yapılan görüşmede Valimiz Sayın Mehmet Makas, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirirken Milli Savunma ve Milli Eğitim Eski Bakanı Sayın İsmet Yılmaz ve beraberindekiler misafirperverliğinden dolayı Sayın Valimize teşekkür ettiler. Milli Savunma ve Milli Eğitim Eski Bakanı Sayın İsmet Yılmaz, Valimiz Sayın Mehmet Makas, Kırıkkale Valisi Sayın Yunus Sezer, Sivas Milletvekili Sayın Mehmet Habib Soluk ve Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, Erzincan Belediyesi Eski Başkanı Sayın Yüksel Çakır'ın vefat eden ağabeyi Sebahattin Çakır ile babası Talat Çakır için taziye ziyaretinde bulundular. Yapılan ziyarette Çakır ailesine başsağlığı dileklerini ileten heyet, aileye sabırlar dilediler. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Milli Savunma ve Milli Eğitim Eski Bakanı Sayın İsmet Yılmaz, Kırıkkale Valisi Sayın Yunus Sezer, Sivas Milletvekili Sayın Mehmet Habib Soluk ile birlikte Sivas Valisi Sayın Salih Ayhan'ın vefat eden babası Ednail Ayhan'ın cenaze namazına katıldılar. Acı gününde Sivas Valisi Sayın Salih Ayhan'ı yalnız bırakmayan Valimiz Sayın Mehmet Makas, dualar ederek taziye dileklerinde bulundu. Valimiz Sayın Mehmet Makas ve eşi hanımefendi Elif Makas, aile ziyaretleri kapsamında Demirkent Mahallesi'nde Cankurt ailesine misafir oldular. Ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getiren hane sakinleri Valimiz Sayın Mehmet Makas ve eşi hanımefendi Elif Makas'a teşekkürlerde bulunarak Allah devletimizden razı olsun ifadelerini kullandılar. Valimiz Sayın Mehmet Makas ve eşi hanımefendi Elif Makas, şehit ailesi ziyaretleri kapsamında Şehit Astsubay Uğur Fethi Özdemir'in ailesini ziyaret ettiler. Şehidimizin eşiyle görüşen Sayın Valimiz ve eşi hanımefendi, ailenin istek ve taleplerini dinlediler. İl Pandemi Kurulu toplantısı Valimiz Sayın Mehmet Makas Başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantı kapsamında İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Erkan Hirik tarafından koronavirüsle mücadele kapsamında ilimiz genelinde yürütülen çalışmalara yönelik sunum gerçekleştirildi. Haberin detaylarına sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Valimiz Sayın Mehmet Makas ve eşi hanımefendi Elif Makas, Erzincan Kadın Girişimi adı altında yapılacak olan çalışmalarda merkez olarak kullanılacak binada yürütülen bakım, onarım, temizlik ve inşa çalışmalarını yerinde görerek planlanan çalışmalar hakkında bilgi aldılar. İlimiz Merkez Hocabey Mahallesi'ni ziyaret eden Valimiz Sayın Mehmet Makas ve beraberindeki Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, Türk Kızılayı Erzincan Şube Başkanı Volkan Burak Mumcu, Kızılay çalışanları ve gönüllüleri, kentsel dönüşüm bölgesinde ikamet eden ailenin istek ve taleplerini dinleyerek Kızılay'ın gıda kolilerinden dağıttılar. Detaylar sosyal medya hesaplarımızda. Valimiz Sayın Mehmet Makas ve Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, geçirdiği rahatsızlık sonucu ameliyat olan Aydın Öztürk isimli vatandaşımıza geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Gerçekleştirilen ziyarette Aydın Öztürk isimli vatandaşımıza acil şifalar dileyen Valimiz Sayın Mehmet Makas ve Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, ailenin istek ve taleplerini dinlediler.
Alınan yeni kararlar ve ilimizde yaşanan önemli gelişmeler için Erzincan Valiliği sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.